Güzelliğini gönlün çekiyormuş. Kötü mü?
Vallahi haklısın.
Ulan nedir bu ya? Karı karı değil ki. Hıyar gibi yatır.
Oh, yarasın koçum! Ağından bile saklamıştım bugüne kadar. Halis yayla balı. Oh, oh! Tut şunu!
Çık hadi çık. Hmm. Bir bok olmadı ki ne verirsen. Hadi! Nerede karı orada bela. Gene de ben bir abdest alayım.
Yaşa Hatice abla! Yamansın valla!
Bundan böyle horozlansınlar da görelim bakalım. <laughs> Hepsinin süngüsü bir güzeldir.
Aman devam et, ihmale gelmez.
Tabii devam. Her öğünlerine bir avuç şap. Şşt, seninkine şap koymadım kız, hiç tasalanma.
Kim benimki?
Ha? <laughs> Recep ayol.
Aman abla!
Ha? Hadi hadi. <laughs>
Paydos! Gelin bakayım koçlarım. Muhterem köyümüzün aziz erkekleri. Gösterdiğiniz üstün çabadan ötürü bugün biraz erken paydos ederiz. Hadi bakalım. Gidin biraz da orada çalışın. Beline bereket.
Sağ ol, bugünlük gerekmez.
Biz bu çift çubuk işinden azat olmadıkça ağam, mühür vesika nafile.
Hmm, yo, istemem.
Bre sümsükler! Ulan karılar sizden iyi çalışırdı. Hem çocuk bakıp aş kaynatıp akşam da keyfinizi yapmıyorlar mıydı?
Hey ya! Ama onlar karı!
Ee, siz de erkek değil misiniz? Ulan iki çapa sallamakla iliniz mi kurudu hayvan oğlu hayvanlar?
Hey ya!
Çabuk ol! Hazır herifler tarlaya gitmişken... Ağa da ortada yok.
Erkeklerde iş kalmayınca size de yol göründü, öyle mi?
Ama bir duyulursa ikimizi de öldürürler vallahi, ayağının altını öpeyim.
Ne kocalarında gözümüz var, ne ağanın parasında, yeminle!
Bu kuduruk köyden hayırlısıyla canımızı bir kurtarsak!
Yeni ekmek kapısı aramaya, öyle mi?
Aman abla, hayat mı bizimkisi? Erkek zulmünden kurtulup insan gibi yaşarız diyerek köyümüzü terk ettik.
Ee, kalın öyleyse. Çok şükür herkese yer var köyümüzde.
İş ki kadın kadına arka çıksın. Ben de kalıcı değilim zaten. Evimde güle güle oturursunuz. İki karış da bahçe. He?
Buranın kadınları bizi aralarına alırlar mı acaba?
Orası sizin. Bundan böyle ne yapacağınıza bağlı.
Senin olmazsa sen! Hi hi deme, hi hi deme!
Sen de, sen de iş kalmamışsa benim ne suçum var? Elin kırılsın inşallah!
Sus kahpe! Vallahi gebertirim seni! Çık! Çık dışarı! Çık!
Hmm. Hadi, dediğimi unutma.
Unutmam. Kardeş, karını özledin mi?
He ya! Hem de bir göresim gelmiş ki.
Zırt pırt çocuk yapmaya paydos, tamam mı? Çaresi neyse...
Çift çubuk gailesi de bundan böyle kadınların eline bakmayacak, tamam mı?
Tamam!
Yemeği pişirmesi karılarınızdansa, ateşi harlaması da sizden. Tamam mı?
Tamam!
Velhasıl, tarlada olsun, hanede olsun, insan gibi muamele. Tamam mı?
Tamam!
Diyelim ki, karılarınızdan birini gördünüz. Ne yapacaksınız? <laughs> Oysa, adam gibi gönlümü almaya çalışsaydı... Hmm. Hmm. Belki de hayır demez, elimi verirdim. Yani, bu yaptığımız oyun elbette. Size göstermek için.
Oyun buysa...
Ha?
Erkekler geliyor!
Pazarlığa sıra geldi anlaşılan. Bu çite bundan böyle gerek yok!
Esnaf mı arkadaş?
Esah!
Yemin et!
Yemin ederim!
Vallahi mı?
Vallahi! Vallahi Elif bacı aynen böyle söyledi.
Ağa ne der bu işe?
Ee, ağa da derdine yansın.
Derdine! Niye erken paydos ettiniz ulan? Çiftçi bu zamanı ne pinekleyip durursunuz burada? Koşun tarlaya! Çalışmayana vesika yok ha!
Bundan böyle mührü biz ele aldık ağam.
Ne? İsyan ha? Ağanıza mı? Ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu ulan? Azgınlık aklınıza vurdu herhal.
He ya!
Bir kötü azdık ki sayende.
Artık bizimle baş etmek ne mümkün?
Ne oluyor ulan?
Hadi be!
Nereye gidiyorsun? Hani? Ulan nereye? Ulan karıyı da götürüyor, mobileti de götürüyor. Ulan dur! Hayvan! Bak şimdi düşüp motoru parçalayacak. Dursana hayvan ulan hayvan! Ulan bari benzin al buna, beleş bindir! Ne ulan, sünnet düğünü mü var? Çiçekler, mandiller, ne bu kıyafet? Hep televizyondan öğreniyorsunuz değil mi bunları? Hadi bakayım, herkes tarlaya!
Tarlaya gitmiyoruz.
Gitmiyoruz! Bugün işimiz var. Evet! Kasabaya inip hep beraber resmi nikah kıyacağız.
Vay poklarım! Her şeyleri tamam da bir resmi nikahları eskik. Bütün bunlar bu Elif karısının altından çıkır değil mi? Ne tarlaya?
Hayır, gitmiyoruz!
İsyan mı? Ağanıza mı? Hadi tarlaya!
Hayır, gitmiyoruz!
Ulan çatlatacaksınız adamı!
Çatla! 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 Çatla!
Ben...
Eh?
Ben... Atla gidelim.